Dünya kayısı başkenti Malatya'da sezonun başlamasına sayılı günler kaldı. Kentte bu yıl kayısı rekoltesi 381.737 ton, elde edilecek kuru kayısı miktarı ise 85.275 ton olarak tahmin ediliyor. Rekolte ile ilgili açıklanan rakamlar tartışmaları da beraberinde getirirken işin merkezindeki kayısı üreticileri kısır tartışmalardan ziyade üreticiye katkı sağlayacak adımların atılmasını istiyor. Önümüzdeki günlerde tarlalarda yoğun bir mesaiye başlayacak ve bir yıllık emeği ağaçlarından toplayacak olan üreticilerin tek derdi ürünlerini hak ettiği değerden satabilmek.
Tahmini rekolte açıklandı. Tabii çiftçiler de bir yandan hasada hazırlık yapıyor. Her yıl olduğu gibi bu yılda konuşulan konuların en başında kayısının hak ettiği değerden satılıp satılmayacağı geliyor. Biz de bu konuyu çiftçilere ve üreticilere sorduk.
Önümüzdeki günlerde tarlalarda yoğun bir mesaiye başlayacak ve bir yıllık emeği ağaçlarından toplayacak olan üreticilerin tek derdi ürünlerini hak ettiği değerden satabilmek. Bu yıl fiyatların yine istenilen düzeyde olmamasından endişe eden üreticiler, kayısı üreticisinin korunması adına formüller üretilmesini istiyor.
Yeteri kadar değer veriliyor mu? Bunu soruyoruz.
Vallahi biraz zor. Verdikleri yok.
Neden mesela?
Yani bu siyasi de olabilir, şey de olabilir. Yani sahip çıkılmıyor yani.
Sahip çıkılmıyor kayısı.
Yeteri kadar arkasında duran insanlar olsa kayısı dünyada sayılan bir meyve yani.
Evet.
Şeye ihracatı olan efendim dünyaca tanınmış bir şey.
İhracatı fazla.
Bazıları kayısı diye var ayağına kayısıyı düşürmek için kayısıyı alırlar diye kayısı da yok piyasada.
Şu an fiyatı.
Ben köylüyüm, ben üreticiyim. Ben üreticiyim. Ama kayısı yok.
Evet.
Dile 85 bin ton, 85 bin ton. Ya 25 ya 30. O da yaş girecek, götürüp yiyor. Başka bir türlü değil.
Niye değerinde gitmiyor kayısı bir türlü?
Devlet el atmıyor ki. Devlet el atsa bu kadar olmaz. Niye fındıkı devlet alıyor, fıstıkı devlet alıyor, niye kayısıyı almıyor? Yani bizim ne suçumuz var, günahımız var?
Gidiyor musunuz? Hak ettiği değeri bulabiliyor mu?
Yok bulmuyor. Çiftçi eziliyor.
Çiftçi eziliyor.
Çiftçi eziliyor. Burada ne olacak biliyor musun? Bu çağda Kayseri Avrupa'ya eskiden çiftçi birliği kooperatifler vardı. Alıyorlardı.
Evet.
Toptancıdan alıyordu, tekrar geri toptancıya satıyordu. Bu usul olmaz. Şimdi 21. Yüzyılda iletim çağı, fakir çağı. Ne yapacak? Kayısı Birliği yani kooperatifleşme olacak. Bu kooperatifleşme oldu mu? Ya gençlerimiz var, 3-4 yabancı dil biliyor. Halk ezilmeyecek, üretici. Üretici hale hale getiriyor. Kayısıyı getiriyor, kaderine terk ediliyor. Ya, gırgır geçiyorlar ya. Bunu direkt kooperatif aracılığıyla Avrupa'ya çiftçi ihraç edecek. Burada 3-5 adamın elinde istedim indiri, istedim bindiri. İstedim indiri, istedim bindiri. Üretim, üretim. Dünyada Türkiye kadar böyle bir güzel ülkemiz yoktur ya. Ama çiftçi sahipsiz kurban ya.
3-5 kişi kazanıyor. Diğerleri çiftçimiz kazanmıyor. Çiftçinin yaptığı emeği getiriyor burada 2-3 tane 5 tane kayısıcının eline veriyorlar. Onlar ne fiyat verirse, hangi fiyat verirse ondan alıyorlar. Ondan sonra kazanan bu onlar.
Onlar
Yoksa bizim üreticimiz, bizim çiftçimiz kazanmıyor. O kadar da ter döküyor. Bir köylere gidelim bakalım o durumlarına. Yani hakikaten eğer ailece çalışıp uğraşmasalar işçisiymiş, şuymuş, buymuş, ilacıymış, hiç ellerine geçen bir şey yok. Evet. Çiftçinin kazanacağı bir fiyat vereceklerini sanmıyorum.
Yok, değeri yok ya.
Neden yok?
Ya işçiliği kurtarmıyor bizi yani.
İşçiliği kurtarmıyor.
Tabii işçilik masraf ağır, ilaçlar pahalı, hepsi pahalı.
Kim kazanıyor peki bu kayısıdan?
Aracı kazanıyor.